Herkeslerle merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Brookhaven'ı oynayacağız. Arkadaşlar like atmayı unutmayın ve biz de hadi başlayalım. Gördünüz mü arkadaşlar, yeni ev çıktı Brookhaven'de. Çok güzel evi. Ben çok beğendim. O yüzden dedim ki vlog çekeyim. O yüzden arkadaşlar biz de hadi başlayalım. Öncesi arkadaşlar eve gideceğim ama an fark etmez. Buraya gideyim, bir şey olmaz. Buradan bir ev alayım. Arkadaşlar şimdi eve bakacağız. Herhalde bu, evet arkadaşlar bu evi. Şimdi alacağım. Yani çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani dışarıdan da güzel, içinden, içindesi de güzel. Ee, öyle beğendim ben. Evet işte arkadaşlar geldim. Bu arada yani çok güzel, yani havuz var. İki tane havuz var. Buradan da ikincisi de var. Ama şimdi bakacağım nerede. İyice iyice eve bakacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu evi bir gün bir süre insanlar geldi. Yani yer yoktu nerede yaşayacağımı. O yüzden gene oyundan çıktım geldim. Yani bir süre insanlar vardı bugün Brookhaven'de. O yüzden siz de oynayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yer var. Burada da öyle. Burası da yani araba koyuyoruz. Yani her şey. Burası da çok büyük. O yüzden. Burası çok beğendim. Şimdi arkadaşlar buradan da çıkalım biz yani. Ben beğendim gerçekten. O yüzden. Evet şu arada arkadaşlar bakacağım. Daha ne var? Şimdi yukarıya çıkalım. Öyle bir küçük havuz var. Burası da yani bir yüzeyim ben öylece. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel gerçekten. Bu arada yani orası yatak var. Yatak odası televizyon ile. Her, hiçbir yerde televizyon yok ama sadece bu odada televizyon var. Burası, burası da tuvalet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi arkadaşlar şu arada da yukarıda öyle bir balkon var. Orada da öyle. Burası da yatak var. Yatak odası ama televizyonsuz yani. O yüzden.
Şimdi arkadaşlar yani çok güzel bir ev. Burası balkon. Unuttum. Ay, mutfak gerçekten çok güzel. Burası da çok güzel. Her şey görünüyor. Ben de çok beğendim bu arası yani. Burası da mutfak. Gerçekten arkadaşlar çok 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 güzel bir mutfak. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten gördüğümde çok güzel ve çok büyük, hem de çok eğlenceli bir ev. Bu da çok büyük bir ev. Yani bu en büyük ev, yani premiumsuz, yani yıldızsız en büyük ev bu. Hatta dışarıdan da çok büyük görünüyor. Şimdi arkadaşlar size göstereyim. Öyle çıkayım öyle. E işte arkadaşlar çıkayım. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar çok büyük bir ev, dışarıdan da görünüyor zaten. Çok güzel ve yeni bir şeyler çıktı. Siz de görün, yani görün. Elbise çok güzel. Ben bunu aldım. O yüzden, o yüzden yeni çıktı, onu aldım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar video durdurdum. Ne yeni çıktı size göstereceğim. Ee, öyle. Evet. Şu arada benimle nerede bu yere koy, koymak yani yeter, yani yer yok. Eliye kadar öyle. Mesela arkadaşlar size öyle bir mesela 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 böyle bir yazayım ben. Mesela arkadaşlar olmaz. Çünkü yer yok ve elliye kadar. elliye kadar daha çok fazla olmaz. O yüzden. Arkadaşlar burası saçlar. Bu da yeni saç çıktı. Bu Robux'luydu. Sonra Robux'suz yaptılar ama bu da arkadaşlar bunlar bu ve bu. Bu da yeni çıktı ama çok yeni değil. Biraz eski. Yani bu günlerden çıktı ama hangi gün bilmiyorum arkadaşlar. Evet şu arada ee, öyle. Burası normal. Öyle arkadaşlar. Burası yani yeni bir şey yok. Aynı. Burası da aynı. Yani evet bu bu e, şey şu yıldızlı falan filan şey, bu da Robux'luydu. Bu da hiç bilmiyorum. Evet. Bu Robux'luydu ama şu kafayı yani Robux'suzdu. Burası yani bir şey yok. Normal. Burası da bir şey yok. Ben onları koydum yani. Ha bunlar. Şu yıldızlı gözlüğü e, off-sale'di. Off-sale yani artık yani satılmıyor. Sonraki satıldı. Arkadaşlar yani iyi. Ha buna buna e, o da off-sale'di. Yani satılmıyordu. Sonraki satıldı. Yani arkadaşlar çok güzel Roblox, yani bir sürü eşyalar var. Şimdi arkadaşlar size öyle çıkıp yine döneyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Club Roblox'ta ev yeni çıktı ama arkadaşlar ben daha salonu ev değiştirmedim. Daha normal yani. Her şey iyi daha. Ama hiç değiştirmedim. İyi. Normal na- nasıl o. Ama daha skin koydum. Evet şu arada öyle. Ha bunlar koydum. Bu benim skin olan bu. Çok güzel bir skin. Onu aldığımda arkadaşlar insanlar geliyor şimdi. Gördüğünüz gibi iki insanlar geliyor. Şimdi arkadaşlar video durduracağımdan e, çünkü insanlar gelsin para e, ne istediği şeyler alsın para versin. Sonraki arkadaşlar size çabuk bir döneceğim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi öyle. Evet arkadaşlar size döndüm. Ee, yani aldılar, para verdiler, her şeyi aldılar. Arkadaşlar şimdi size ne erkeklerden de aldım. Çünkü bazen de erkek gelmedi. Bir kez erkek geldi. Sonraki ona para parasız verdim. Çünkü boyumu yeni başlamış bu erkeği. Sonraki ona parasız verdim. Ücretsiz verdim. Yani sonraki ona verdim. Bu yani insanlar yeni geliyorsa yani parasız alırlar. Bu ona yeni geliyorsa. Ama şey yani gördüğünüz gibi arkadaşlar Club Roblox çok güzel. Şimdi arkadaşlar evimi kapattım. Burası da arkadaşlar yeni ev çıkmış. Bu new olan. Burası da aldım. Bir biz bir bekleyelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Ev çok güzel görünüyor. Ama evet şu arada gidelim arkadaşlar. Gelelim. Evet. Burası yani küçük öyle. Orada da arkadaşlar bir gidelim. Ee, öyle. Bir şey yok. Burası tuvalet küçük. Ama bu banyo büyük. Yani öyle arkadaşlar. Sonraki burası öyle. İniyoruz aşağıya. Hmm. Ya çok güzel ya burası. Arkadaşlar çok beğendim ve hem de çok büyük yani. Şimdi arkadaşlar burası çok büyük. Şimdi arkadaşlar biz de gidelim öylece. Evet öyle arkadaşlar. Sonraki burası gördük zaten. Oraya gidelim biz arkadaşlar. Sonraki arkadaşlar aşağıda iniyoruz. Salon ve mutfak var. Çok büyük bir salon ve mutfak var. Gerçekten yani burası da yatak var o da. Evet şu arada da arkadaşlar orada burada da yatak var. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size çok seviyorum. Hadi bay bay arkadaşlar. Size öpüyorum. Ve bay bay arkadaşlar. Size çok seviyorum.